Şimdi geldik diğer modülümüze. Şimdilik diğer modülümüze daha da ekliyorum gün geçtikçe ya da güncelliyorum. Sorgu diye bir modülümüz var. Ee, şimdi ben e, bu botu kullanan e, kullanıcıların istatistiğini, analizini tutuyorum. Bu botu kaç kişi kullanıyor? Atıyorum yüz kişi, işte bin kişi, on bin kişi, neyse ne. Şimdi sorgu butonuna tıkladığımız anda bu arkadaşlar en çok hangi hisseleri e, sormuş, sorgulamış. Mesela sorguya tıkladığım anda <clears throat> bu botu kullanan arkadaşlar böyle uzun bir şey çıkıyor. En çok otuz üç kez mesela Borusan sorgulanmış. Burada endeksi de sorgulamışlar. X U yüz, BIST yüz olarak geçiyor. yirmi sekiz kez sorgulanmış. Miatek mesela, bu botu kullanan arkadaşlar en çok hemen hemen Miatek'i tercih etmiş. Tüpraş tercih edilmiş falan. Bu bir analiz. Size e, hani artısı ya da eksisi konusunda, yani bu ne işimize yarar konusunda e, hemen hemen e, kullanıcıların, sizin dışınızdaki bu hisse senetleri, borsada hisse senedi alan insanların e, ya elindeki hisseleri sorgularlar ya da almak istedikleri hisseleri sorgularlar. Yani tercih ettikleri hisseleri sorgularlar. Mesela Koç çok düşmüş ya da Koç çok çıkmış. E, demek ki yani Koç hani buralarda çok sorgulandıysa son şeylerde, dönemlerde demek ki insanlar bir hani Koç'u merak etmiş falan. E, ve aşağı doğru devam ediyor. Listeyi öyle uzun uzun tutmadım. E, çünkü altı yüz tane hisse var. E, beş kez sorguladıysa ise onları ve üstünü gösteriyor. Onun haricindekileri aşağıdakileri göstermiyor. Ee, burada en çok sorgulanan hisselerden Borusan var. Borusan'a da baktığımız anda grafik babında Borusan diyelim. Mesela baktığımız anda şöyle beş dakikalık değil günlük. Heh. Mesela yani düşüşü sert olduğu için insanlar mesela canı yandığı için sürekli bir sorguluyor. Yani ne oldu lan bu hisseye falan gibi. Ya da çok çıktıysa bu nerelerde düzelteli, düzeltebilir? yüzde altmış altı civarında bir mesela düzeltmeymiş. En tepeden, en zirveden. Ee, gibi. Yani size e, artı, artısı anlamında söylediğim e, Samat mesela, hani ben çok takip ettiğim bir hisse değil ama kullanıcılar demek ki takip ediyormuş ve sorguluyormuş Samat ne olacak e, gibi, işte grafiğini sorgulamış, tekniğini sorgulamış falan, mavi hissesi falan ya da Etiler mesela. Hani demek ki ben dur, dur diyorum, ben de bakıyorum mesela hisseye, ne olmuş bu hisseye falan gibi. Bu analizleri e, herkese açık yaptım ki e, ben de kullanıyorum, siz de kullanıyorsunuz. E, mesela lan şunu diyebilirsiniz, mesela şunu sorgulayabilirsiniz. Ya bir hisse alacağım ama hangisini alayım? Yani ne alayım falan dediğiniz anda mesela en çok sorgulanan kişiler tarafından, kullanıcılar tarafından en çok sorgulanan hisselere bir göz atabilirsiniz. Triliç, Sahol, Türk Hava Yolları, Bino, Etiler mesela en çok sorgulanan hisselermiş. Doğru hisseler mi ya da yanlış hisseler mi o tartışılır. Ama e, en çok sorgulandıysa bir göz atayım ben de grafiğine bakayım, hani ne durumda, düşmüş mü çıkmış mı diye. E, siz de mesela ya bir hisse gireceğim ama yani alsam acaba ya da falan dediğiniz anda sorgu kısmına göz atabilirsiniz. Botun e, şu anki güncellemeleri bu kadar. E, ekstra farklı güncellemeler olduğu zaman YouTube sayfasında paylaşacağım. E, hepinize teşekkür ediyorum. Bu botu hakikaten ha, benim hoşuma gidiyor zaten. Ben hoşuma giden kullandığım ölçüde zaten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Haricinde insanların da aynı şekilde takdir etmesi, beğenmesi beni daha da e, heyecanlandırıyor konuda. E, iletişim numaralarımı e, ya da botu mesela daha yazmadım ama mesela iletişim kısmında çık başlat kısmını da eklemek lazım ama iletişim kısmına yazsak daha iyi olur. Şöyle slash başlat yazdığınız anda ilk çıkan kısım şöyle. E, buraya şeyi de ekleyeceğim. E, işte Instagram, YouTube. YouTube zaten var. Instagram'ı da ekleyeceğim. Eğer Instagram'dan da takip ederseniz e, seviniriz diyelim. E, sorularınız olursa olabildiğince, elimden geldiğince düzgün bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Önerilerinizi dikkate alacağım. E, hepinizi çok çok seviyorum deyip hepinize güle güle diyelim. Bol kazançlar diyelim. Umarım çok çok kazanırsınız. Analizleriniz e, tutarlı olur ve daha fazla para kazanırsınız diyelim. Görüşmek üzere.